Çok uzun zamandır buradayız. Hadi çıkalım. Neredeyiz kız? Oğlum yine mi hapishaneye düştük biz? Arkadaşlar Allah'ım yine hapishaneye düşmüşüz. Oğlum burada var ya şeytan meytan vardır lan. Ne kaotik bir ortam burası. Arkadaşlar invite your friends diyor ama burada birisi tünel kazmış benden önce. Az önce bir tane burada çocuk vardı. O kazıp kaçmış herhalde. Ben de bakayım yolu takip edeyim. Umarım düzgün kazmışındır vallahi yolu var ya. Yoksa kötü bir yere çıkarsa kulaklarından çekerim ha. Ana başa düştüm. Oğlum bu kadar yüksek olduğunu söyleseydin bari merdiveni inerdik ya. Değerli arkadaşlar kaçmamıza destek olmak için bu videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Oğlum nereye düştüm lan ben? Ah, konfetiler patladı. Tünelde konfeti mi patlar la? <laughs> Allah'ım yarabbim. Vizitör, vizitör, vizitör. Ne vizitör oğlum? Bir dakika. Oğlum bu tahtalar nasıl duruyor lan böyle? Bu tahtalar var durması teknik olarak mümkün değil. Oha yine var ya. Aha kaybolan bir şey gördüm orada. Oğlum başım döndü lan, sanki bu aşağı doğru ivmeleniyor. Lan ne oldu? Hayır. Oğlum ben niye yanıyorum lan? Yanıyorum sanki. Kafam yanıyor. La oğlum kafam yanıyor. Kafam yanıyor. Allah Allah, ben böyle kafası yanık bir şekilde mi devam edeceğim? Değil dostlar, kafam yandığı için kusura bakmayın. Yani görüntüde birazcık böyle sarı sarı alevler olabilir ama yapacak bir şey yok. Yanıyor işte kafam, durduramıyorum ki yani. Aha, tek derdim kafamın yanması olsaydı ki. Bir an beni en baştan başlatacak zannettim. Bir anda oraya doğru bir ışınladı gibi oldu ama sonradan acı da dedi ya, dedi bu dedi. Zaten dedi az önce dedi mod çekmiş dedi, bu kadar dedi ızdırap da yaşatmayalım dedi. Her yer alev. Hakikaten şey diyor. Oyunun adı ne? Şeytan meytan, şeytanın hapishanesi mi öyle bir şey? Hakikaten şeytanın hapishanesi gibi yani. Yani cehennem gibi zaten belli yani. Her tarafta alevler. Yani oyunun daha başına başlamadık. Her yerde alev çıkmaya başladı. Lavlar, lavlar, lavlar. Hadi. Hop. Ama bir daha tospak istemiyorum. Kafam bir daha yansın istemiyorum. Saçlarım tutuştu az önce. Ütülendi saçlarım valla. La kandırdılar beni. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de sonra görmedim ki. Az önce görmüş olmam lazımdı. Hop birik. Hop be var ya tam zamanlamayla zıpladım. Taş tam çıkarken. Şimdi. Var ya çok şey zamanlamamı geliştirmişim. Şimdi. <laughs> Hadi. Şimdi. Var ya kıl payı sıyırdık ha. Şimdi. La oğlum ya 0.0.0001 saliseyle mi öldüm ben şimdi? Lan ne güzel gidiyordum ya. Vallahi ne güzel gidiyordum. Demek ki neymiş? Dereyi görmeden paçayı savunmamak lazımmış. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Tamam bir sefer geçeceğim ben, sıkıntı olmayacak. İnanıyorum ben kendime. Ne kadar sürede kaybolduğu daha çok önemli bence. Yani bir daha bekleyeceğiz. Bu sefer tek seferde geçeriz bence ya. Geçer miyiz? Belli olmaz. Her şey olabilir. Oh be geçtik. Yukarıya... Aa bu ne? Yok. Bu ne? Toplayabiliyoruz mu? Yoksa param istiyor. Bilmiyorum. Devam. 7. aşama. Aşağı doğru yuvarlanacak bir yer buldum. Koca kafamla beraber ben gidiyorum.
İşte bu. Oha, nereye fırlattılar lan beni? Karanlık bir yere düştüm. Aa, yine hapishaneye düştüm. Lan yine hapishaneye düştüm. Ne kadar şanssız bir insanım ben ya. Yaşasın, hücreden kaçtık. Oğlum zaten ben kaçmıştım. Kızım sen ne kadar akıllısın öyle. Yani oha, kameralara bak la. Bir dakika. Oha, adamlar düzeneyi kurmuşlar babacım yani direkt öldük burada yani. Böyle ne biçim iş bu? Yani lazerler şöyle zıplasak bir daha zıplasak oluyor mu? Bence ters taraftan zıplayalım artık yani. Ah, az daha kırmızı alev kırmızı lazer benim patime tutuyordu. Az daha beni bulacaklardı. Diğer tarafa gitmek için bilmem ne bilmem ne dedi. Hiç gerek yok. Ben dümdüz yolu görüyorum derken keşke okusaydım. Ne demişti okuyamadım. Hadi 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 beni bırakın. Salın beni. Ne diyor? Diğer tarafa geçmek için tuşlara atla. Niye oğlum sen ne diyorsun? Türkçe konuş. Ne tuşu? Aa işte yol burada. Belli. Oo, duvarla kapatmışlar. Duvar iter mi lan beni? Her şey olabilir. Ama geçtim galiba. Hayır. Oh, az daha beni aşağı itecekti valla. Bunlar ne la? Dondurma düşmüş buzdolabında. Oh, çabuk çıkmalıyız. Eyvah, donmaya başladım. Eyvah, dondurma gibi olacağım biraz sonra. Turp gibi olamayacağım. Hayır. Hemen çıkmalıyım buradan. Oh be. Ama soğukmuş orası. Aşağı düşecek bir yer buldum. Karanlık bir yere düştüm. La yeşil çıkır yeşil kanalizasyondaki sidiğin içine düştüm. Bir dakika. Neredeyim lan ben? Oğlum ben geriye geldim ben. Ya yapacağınız işi. Ne diyeyim lan ben? Oğlum anormal bir yere düştüm ya. Yemin ederim var, anormal bir yere düştüm. Ne oldu? En baştan mı başlattılar beni? Allah kahretmesin. Hah. Geriye teleport oldum sonunda. Allah Allah. Bir an en baştan başlatacaklar diye çok korktum ya. Dondurmalara geçelim. Bu oyunda biraz sakatlık var ama. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Checkpoint aldım mı alamadım mı emin değilim yani. Bazı yerlerde ağır saçmalıyor yani. Neyse. Bir sefer düzgün yere geldik galiba. Bu ne la böyle yolun ortasında? Geçsem ölür müyüm ki ben buradan? Geçiyorum. Geçtim. Ölmedim. Kanalizasyonlardan kaçın. Asitli sulardan kaçın. Sular asitliymiş. Sidikli değilmiş. Asitliymiş. Ondan öldürmüş beni. Dur bakayım. Yok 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 yok. Yok yok yok. Asitli suda cumburlap diye boyladık. Çok lak var bu oyunda ya. İnanılmaz lak var. Sunucuyu Antarktika'ya mı koydunuz? Nereye koydunuz ya? Oğlum ben niye atlayamıyorum? Niye atlayamıyorum ki ben? Atlayışımda bir gariplik mi var yani? Ne var ki? Normal atlıyorum işte. Atladım. Sorun ne? Allah Allah, yine düştüm. Bence kesin lag var arkadaşlar. En az 300 ping var. Kesin Avustralya'ya falan koydular sunucuyu yani. 500 ping de olabilir. Emin değilim. Çok geriden geliyor oyun. Beni algılayamıyor. Benim gibi bir yakışıklı porsuğu nasıl algılayamazsın ya?
Allah bu sefer geçtim galiba. Az daha düşüyordum. Çok güzel checkpoint aldığımı da gördüm. Çok sevindim şu anda. Burayı hemen geçmem gerekiyor. Bir daha yanmak istemiyorum. Aynı yerlere atlamak istemiyorum. Aynı yolları bir daha yürümek istemiyorum derken yukarıya da şu borudan tırmandık. Heh, checkpoint aldık. Boruları dokunmayın. Tamam genç, genç kızcağız, dokunmam. Yani bak bayağı dokunmadım aslında ama ayakkabım tostu. Yani o kadar bir şey olmaması lazımdı. Tamam bir daha geçeceğim. Bir sefer düzgün geçeceğim. Bir sefer düzgün geçeceğim. Tamam geçtim, güzel. Bunlar yine kaybolur mu la? Her şey olabilir. Ben güvenmiyorum bu taşlara. Ne oldu, niye öldüm ki? Dokunmamıştım bir yere. Ha işte lagın sıkıntılı yanları bunlar. Dokunmasan bile sen ilerlediğin sürece sıkıntı yaratabiliyor bazen. Dikkat etmek lazım biraz daha. Yani lag'a göre oynamak lazım. Biraz daha böyle yavaş, biraz daha böyle atladığını zıpladığını bilerek yukarıya bir tırmanacak. Sarı boru buldum. Sarı borudan asitli yuvarlakların ortasından zıplayarak geçtim mi geçtim. Kaçmak için merdivene tırman. Nerede merdiven kız? Hani merdiven? Aa, aa, tepeye çıkıyorum. Oğlum tepede ne var la? Anormal bir şey olabilir mi? İnşallah güzel bir yeri çıkar. Yani. Oha dışarı çıktım. Güzel. Park oyun alanı falan filan var burada. Lan öldüm. Lan öldüm. Yolun ortasına tuzak koymuşlar. Giderek benim mort çektirdiler. Dur dur dur. Bu da mı öldürüyor beni? Yo. Sadece şu siyah şeylerden dolayı gittim ben. Dur. Dikkatli geçelim buraları. Hop. Hop. Yoldan karşı karşıya geçen araba çarpar mı? Çarpar. Benim şanssızlığım belli olmaz yani. Bir tane burada madalyon buldum. Checkpoint şimdi aşamasındasınız 21 105. Vay kaçtık, harikasın. Aferin kız, sen ne kadar zekisin öyle. Sevdim seni ben. Aferin aferin. Başka? Burada neler varmış? 50 like 1000 like. Bunun tepesine geçsem oluyor mu ben? He? Jump diyor. 2,5 jump. Versene lan jump'ımı. Bir. Hani jumplayamıyorum. Lan hiçbir işe yaramıyor bunlar da. Bizi resmen kandırdılar ya. Aa, aa. <laughs> Belim kırıldı galiba. <laughs> Allah'ım ya. Çok çok hızlandım. Bir de jump alabilseydim çok güzel olacaktı ya. Aa, gökkuşağı platin diyor. Bu ne la? Bu ne? Gökkuşağı platin ne? Aa, gökyüzüne çıkıyorum. Değerli dostlar uçuyoruz. Vallahi uçuyoruz. Aa, oha, basılı tutunca var ya kendimi kaybettim. Oha oğlum nereye gidiyorum lan ben? Oğlum gökyüzüne doğru gidiyorum. Vallahi gidiyorum artık arkadaşlar. Ben bulutlara çıkıyorum. Biraz sonra tepede de bir tane uçak buldum mu, yolcu uçağı buldum mu atlar içine biner gezerim ben. Yani oradan beleş tatil yani bilet mi soracaklar ya. Ne isterler arkadaşlar, gökyüzünden sizlere selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, Porsuk Oyunda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>